Merhabalar, bugün sizlerle YouTube'daki izlediğim çocuk eğitim videolarını değerlendireceğiz ve bu videolar üzerinden yorumlar yapacağım. Tabii ki bu yorumlar hepsi benim yaptığım yorumların hepsi bu şekilde denemez. Belki hocalarımızın haklılık yönleri vardır. Belki biraz da benim haklılık yönlerim vardır. Neyse ne, işte bu videoları bugün yorumlayacağız. Ben izleyeceğim. Siz de tabii ki altta veya üstte izleyeceksiniz videoları. O zaman videolarımıza geçelim.
Diyelim ki bir olumsuzlukla karşılaştı çocuğunuz. Hemen hayır böyle yapmalısın vesaire gibi tedirgin yaklaşmamalısınız. Peki ne yapmanız gerekiyor? Ona sorunu çözmek için şans tanımalısınız. Bu sefer çocuğunuza ne imkanı sunmuş oluyorsunuz? Hatalarını çözme imkanı sunmuş oluyorsunuz. Eğer tutup da yanlış bir durum yapsa dahi bu sefer gelip annesi ve babası olarak sizlere bunu paylaşabiliyor. Çünkü çocuğunuz biliyor ki annesi babası hata yapsa bile onu aslında seviyor olacak.
Burada yani ben gerçekten buna katılmıyorum. Çünkü yani çocuk gerçek hayata çıktığı zaman durumun böyle olmadığını anlayacak bir zaman sonra. Yani ailesinde vazo kırdığı zaman veya birinin eşyasına zarar verdiği zaman aile kızmıyor, bağırmıyor, çağırmıyor, kötü bir şey. Yani çocuğun gerçekten bunu yanlış olarak algılayabileceği bir şey yapmıyorsa bunu gerçek hayatta gerçekten görecek. Gerçek hayatta okula gittiği zaman, sokakta veya birinin bir şeyine zarar verdiği zaman ailesinin davranmadığı gibi davranıldığını gördüğü zaman çocuk tabii ki bir duygusal karmaşaya düşecektir. Yani bu benim tanımım açıkçası. Aile ne olmalıdırın cevabı bence gerçek hayatın simülasyonu olmalıdır aile. Aile gerçek hayatın bence simülasyonu olmalıdır. Yani sen çocuğunu gerçek hayata hazırlamıyorsan çocuğu gerçekten buralarda hacamat ederler. Sürekli sevecen, sürekli korumacı, sürekli affedici bir aile yapısı çocuğun duygusal gelişimine bence zarar verebilir diye düşünüyorum. Bu konuda Stefan Zweig'ın Korku diye bir kitabı vardı. Oradan şöyle bir cümle hatırlıyorum ben. Bir tane çocuk ailesinin istemediği bir davranış yapıyor. Annesi babasına söylüyor bu davranışı. Babası da akşam çocuğu azarlıyor. Gerçekten şiddetli bir şekilde azarlıyor. Annesi ben sana bunu çocuğa söylememeni söylemiştim, niye söylemedin falan deyince babası gerçekten çok güzel bir şey söylüyor. Eğer diyor ben bu çocuğu bugün bu hatasını görmezden gelseydim, gerçekten bu çocuğun bu hatasını ona söylemeseydim, çocuk bu hatayı bizden saklamak için elinden gelen her şeyi yapacaktı ve gerçekten kendini zor bir duruma sokacaktı ve bunun baskısı altında her geçen gün ezilecekti diyor. Ben bu çocuğa bunu söyledim, bunun hata olduğunu söyledim ve bu çocuğun ben cezasını verdiğim için artık bu çocuk rahat, bizden artık bir şey saklamayacak, kendi içi de rahat olduğu için en fazla bir iki gün cezasını çekip cezasının sorumluluğundan dolayı bir iki gün üzülecek, ondan sonra normal sağlıklı hayatına devam edecek diyor. Pedagogların da belirttiği gibi ceza kişiye değil davranışa verilmelidir. Yani davranışın hatalı olduğunu ebeveyn bir şekilde ifade etmelidir. Bunu klasik eğitimciler dayak olarak da söylüyor. Bizim modern eğitimciler yoksun bırakmak gibi ceza türlerinden bahsediyor. İkinci tip ceza dediğimiz. Bir şekilde artık aile yapısına göre ve samimi bir şekilde, yani sizin pedagoglardan öğrenildiği gibi samimi olmayan ceza türleri, samimi olmayan uyarı şekilleri gerçekten çocuğun hiçbir duygu dünyasına hitap edemez. Ailenin normal davranışı nasılsa normal uyarı şekli de bence öyle olmalıdır. Tabii ki bu yani klasik eğitimde olduğu gibi dayak şeklinde olmamalıdır diye söylüyorum. Tabii ki aileden aile bu değişir. Yani ben bunun yorumunu yapamam kesinlikle.
Yani insanlar tabii ki öyle şeyleri de yapıyorlar. Modern eğitimciler sorsanız bu tamamen yanlış onlara göre. Durum bu yani. Ama siz ne kadar ideal ebeveyn olmaya çalışırsanız çalışın, ne kadar kendinizi yetiştirirseniz yetiştirin çocuk eğitimi konusunda, çocuğun karakteri üzerinde, çocuğun sosyal yaşam üzerinde belki %30, en fazla %50'den başka etki edemiyorsunuz. Çocuğun tamamen dış hayatı, tamamen doğal çevreleri, tamamen maruz kaldığı diğer dış etkenler çocuğun karakter gelişimi, sosyal yapısına tamamen etki ediyor. Yani ne kadar yaparsanız yapın %50, en fazla %50'sinden fazlasına etki edemiyorsunuz. Bunu da bence bilmeniz gerekiyor. Diğer videoya geçelim. Bu ne kadar uzadı ya.
7 ila 10 yaş arası diye şöyle 3 yıllık bir periyotta dilerseniz ele alalım. Bu periyotta çocuğumuz için önemli aşamalar var. Ne gibi? 7 yaşından itibaren çocuklarınızı namaza başlatınız diyen güzeller güzeli Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifi sırrınca çocuğumuzun hayatına namazı dahil edeceğimiz bir dönem. Bununla birlikte orucu eğer daha öncesinde ufak ufak başlamadıysak tekne oruçları şeklinde dahil edebileceğimiz. Yani çocuklarımızın artık ibadetlerle, Kur'an dışındaki, Kur'an öğrenimi dışındaki ibadetlerle de tanışmaya başladığı bir dönemden bahsediyoruz. Bu
Hocamızın burada söylediği şey Piaget'in bilişsel kuramından bahsediyor kendisi. Ancak Piaget'in bilişsel kuramı artık özellikle batıda olmak üzere ülkemizde de yavaş yavaş geçerliliğini yitirmiş bir durumda. Çünkü Piaget'in çalışmasına baktığımız zaman ele aldığı çocuk grubunun çoğunun zenginlerden oluştuğu görülüyor ve özellikle kendi çocuklar, kendi 3 tane çocuğu üzerinden bu çalışmaları yürüttüğü ifade ediliyor. Bundan dolayı Piaget'in bu çalışmasını alıp da bütün çocuklar bu skalaya, bu yaş aralığına uyuyordur demek kesinlikle yanlıştır. Mesela Piaget'in teorisine göre, eğer teorisine ilerlersek biz 0-2, 2-6 yaş arasında çocuklar soyut kavramlar anlayamazlar. Ancak şu an etrafınızda çocuğun herhangi birine çevirin. Ölümü anlayabilir, Allah'ı anlayabilir. Yani Allah'ın yaratıcı olduğunu belki gerçekten bilebilir. Ölümün bir yokluk olduğunu, ölümün yani öldükten sonra babana tekrar annenin veya yakın bir çevrenin tekrar geri gelmeyeceğini çocuk gerçekten söyleyebilir. Ancak Piaget'e sorsanız çocuk bunu söyleyemezdi. Bundan dolayı yani Piaget'in bu teorisini alıp da hem çocuk eğitimine hem diğer eğitimin yönlerine uyarlamak yani çok da sağlıklı değil artık diye ifade edebiliriz. Bir de şöyle bir durum var. Yani her sene bizim IQ seviyemiz bir 10 sene öncesine göre daha fazla artıyor. Buna Flynn etkisi deniyor. Türkiye'de yapılmış çalışmalar var gerçekten. Her 10 senede bir çocukların IQ seviyesi yaklaşık bir 10 puan falan diğer nesle göre, bir önceki nesle göre artmış olduğu ifade edilebiliyor. Bundan dolayı yani bir 100 yıl öncesinin kuramını alıp da bugün bu hala geçerli demek bence yanlış olduğu ifade edilebilir.
bu şekilde işler. Dolayısıyla 2 yaş çocuğuna dini kavramları öğretirken, hayatına dini kavramları sokarken onunla ilgili olan kısımları Rabbini sevdirerek vermek, böyle bir motifi benimsemek gerekir. Ne gibi? Mesela çocuğumuzla bir elma ağacının yanından geçiyoruz diyelim ki, ya da bahçemizde bir elma ağacı var ve buradan çocuğumuza elma toplamayı göstereceğiz. Elini uzattı 2 yaşındaki çocuğumuz, elmayı aldı, böyle o kütür kütür elmayı hart diye ısırdı. Dedi, çok güzel dedi. Allah senin için yarattı, Allah senin için gönderdi. Görüyor musun güzel yavrum? Allah ağacın dallarına ne kadar güzel meyveler asmış, sırf sen yiyebilesin diye.
Gibi. Allah'ın ona gönderdiği, Allah'ın zaten yaratma sistemi içerisinde kainatta etrafımızı donattığı tüm nimetleri sadece ona özel yapılmış vurgusuyla çocuğa anlatıyor olmak 2 yaş çocuğunun bu egosantrizm dönemiyle eşleşiyor olacak.
Hocam da burada söylediği şey çocuğun egosantrizm dönemindeki bu özelliği kullanarak yani etrafındaki her şey sanki ona özel ve ona özgüymüş gibi anlatarak çocuğu kendisini özel hissettirmek, bu şekilde Allah'a çıkan bir yol oluşturmak gibi bir şeyden bahsediyor. Ancak benim gerçekten ifade ettiğim gibi samimiyet olmadan bir aile eğitimi gerçekten olmaz. Annen, baban, aile eğitimi veren kişi aile içinde farklı bir kişilikteyse ya da ne diyeyim farklı bir durumdaysa, bundan daha çok sert bir yapıdaysa, ancak bu ne zaman Allah eğitimine geçtiği zaman bu şekilde samimiyetsiz kelimeler kullanıyorsa, ay falan ne bileyim Allah bunları senin yarattı gibi gerçekten samimiyetsiz ifadeler kullanıyorsa çocuk bu samimiyetsizliği gerçekten anlar. Gerçekten senin yaptığın bütün bu samimiyetsiz davranışlar, kelimeler hiçbir anlam ifade etmez. Belki bu davranışla sen çocuğu dinden imandan bile soğutabilirsin gerçekten. Çünkü yani baba olduğundan çok farklı davranıyor artık. Baba olduğundan çok farklı davranıyor. Babanın söylediği şeyler, annenin veya aile eğitim veren kişinin, çocuk eğitim veren kişinin söylediği şeyler samimi gelmediği için çocuk bunu gerçek olarak algılamaz. Hem babası kendi gözünde babasının seviyesi düşer, hem de bu verilen eğitim gerçekten yanlış bir eğitimmiş gibi çocuğa lanse edilebilir. Bana bile gerçekten itici geldi bu davranış. Yani çocuğa nasıl itici gelmesin.
Hoca ne zaman yapacağız? Anasının karnındayken mi eğiteceğiz? Evet, anasının karnındayken eğiteceksin. Biliyor musun bunu? Alimler tavsiye ediyor. Hanımlar hamileyken devamlı salavat getirsinler. Kelime-i tevhid okusunlar, böyle okşasın karnını. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bunu duysun. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bak şimdi size söyleyeceğim. Bunu bilim daha yeni keşfetti. Bilim bunu daha yeni keşfetti. Anne karnında çocukların, anne karnındaki bebeklerin oluşan ilk uzvu. İlk uzvu yani cisim olarak meydana geliyor. Fonksiyona geçtiğinde ilk kulakları çalışmaya başlıyormuş. Bunu biliyor muydunuz? Kulakları ilk duymaya başlıyor anne karnında bebek. Çünkü Allah diyor ki Estağfirullah. Kul huvellezî, de ki o Allah enşe'eküm, sizi yarattı, sizi inşa etti. Ve ceale lekümüs sem'a, size işiteceğiniz kulaklar verdi. Bak ayet sıralama böyle gidiyor. Kulaklar verdi, vel ebsara gözler verdi, vel efide anlayasın diye kalp verdi. Bak sıralama böyle başlıyor. Bugün bilim bunu yeni keşfetti. Anne karnında çocuğun ilk kulakları çalışıyor, sonra gözleri, sonra uzvu, başka uzuvları. Anne karnında eğiteceksin tabii ya. Bugün gayrimüslim yahut da İslam'la, dinle alakası olmayan doktorlar, sosyetik doktorlar diyeyim, anneye ne tavsiye ediyor? Klasik müzik dinlet diyor. Anne karnında. Bugün bilim biliyor ki anne karnında çocuk duyuyor.
Anne karnında çocuğun duyması meselesi şöyle bir şey. 13 haftalıkken çocuğun yapılan çalışmalardan söylüyorum ben. 13 haftalıkken çocuğun dış sesleri algılamaya başladı. Yani dışarıda gürültülüyü yavaş yavaş seçmeye başladı. Tabii ki bunu bilinçli bir seçicilik değil, bilinçsiz bir seçicilikten bahsediyorum burada. Bunu algılamaya başladı. 24 haftalıkken artık annesinin sesini tanımaya başladı şeklinde yapılan çalışmalar var.
Bundan dolayı da Mozart etkisi diye bir şey çıkıyor. Hocamın da burada söylediği şey. Ancak doğmamış bebek üzerinden yapılan çalışmalar gösteriyor ki çocuk doğmadan klasik müzik dinletmenin hiçbir faydası yok. Çocuk eğitimi ne zaman başlar? Anne karnında başlar. Geçenlerde bir söz duymuştum bir hocamızın makalesinde. O çocuk eğitimi ne zaman başlar sorusuna iki çift evlenmeye karar verdiği zaman diye söylüyordu. Yani doğru eş seçimiyle başlar. Daha doğrusu çocuk eğitimi diye ifade edilebiliyordu. Yani bence anne karnında başlar hoca da muhtemelen burada biraz <laughs> ironi yapmıştır belki de. Anne karnında başlamaz diye düşünüyorum ben açıkçası. Özellikle çocuğun soru sorma evresine başladığı 3 yaş olarak bildiğimiz yaştan sonra dini eğitimin başladığı ifade, başlaması gerektiği ifade edilebiliyor. Ancak din eğitimi dediğimiz zaman bizim din eğitimcileri genellikle namaz kılmaktır, sure ezberletmek, Kur'an-ı Kerim'i okutabilmektir diye anladığı için din eğitimini bu eğitim genellikle 7 yaşından sonra başlar. Ancak din eğitimi sadece bunlar değildir. Yani annenin babanın ailedeki bir büyüğün sofradan kalkarken elhamdülillah demesi de bir din eğitimidir. Sofraya otururken bismillah demesi de bir eğitimidir. Gökyüzüne baktığı zaman Allah Allah demesi de bir din eğitimidir. O yüzden din eğitimi doğar doğmaz da başlayabilir. Anne karnındayken de belki faydası vardır, belki başlayabilir. Bilmiyorum tabii ki bu konu hakkında bir şey.
Lütfen. Hadi. Buğra lütfen.
Bağırmıyorsun.
Bağırmıyor.
Bağırmıyorum. Hadi gidiyoruz.
Canavar olmuş.
Buğra mola paspasına gitmemek için direnince Süper Dadı olaya müdahale ediyor. Bu Buğra'nın ilk mola deneyimi olacak.
Alacakaranlık Jacob değil mi bu ya?
Tamam bırakın. Odasının kapısını kapatın lütfen.
Buğra'nın öfkesi mola uygulamasında da ortaya çıkıyor.
Süre başladı.
Sevilay Hanım oğlunun bu durumuna dayanamıyor ve ağlamaya başlıyor.
Of. Bu neydi bu dizi şeyin adı ya? Şuraya yazmış Süper Dadı. Doğru, ben de hatırlıyorum. Süper Dadı diye bir program çıkardı eskiden kanalda. Artık bu kadar ne oldu bilmiyorum da. Yani bilmiyorum çocuk gerçekten bu şekilde sakinleşiyor mu? <laughs> Çocuk bu şekilde yapıyor. Yani bilmiyorum, aile içinde gerçekten böyle bir tavır, bir tutum varsa, yani bu Süper Dadı gittikten sonra da gerçekten aile bu uygulamaya devam ediyorsa belki bir ihtimal faydası olabilir. Ancak yani bu da gittikten sonra çocuk, anne çocuğu patır kutur dövüyorsa bilmiyorum, <laughs> çok sağlıklı gibi gelmedi bana. Annenin duruşuna bak ya Allah. Videonun devamı da var da neyse.
Çocuğuma dini eğitimini vermeye nereden başlamalıyım? 1. İlk olarak Allah inancını oluşturun. 2. Konuşmaya başladığı zaman kelime-i tevhid öğretin. Bu Peygamber Efendimizin bir sünnetidir. 3. Esma-il Hüsnaları öğretin. 4. Tefekkür konularını Allah inancıyla bağdaştırın.
Dini eğitim başı yaş olarak tabii ki yaş aralığı vermemiz benim için, ben de çok sevmediğim bir konudur. Şu yaşlarda şu eğitim verin demek de.
Yani dini Esmaül Hüsna'yı bence yani hiçbir din eğitimi yönteminde uygulanmaması gerek, yani uygulanmasına gerçekten gerek yok. Çocuk niye Esmaül Hüsna'yı ezberlesin bence? Bilmiyorum, çok şey gelmedi bana. Çok lazım, çok elzem bir şey gibi gelmedi. Bize kaldığımız bir yurtta Hazreti Peygamber'in dedelerinin dedesinin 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 isimlerini ezberlettirirlerdi. Yani şu an belki tek tük de sayabilirim belki. Yani gerçekten ne gereği var bunu? Yani biz bunu ezberlediğimiz zaman ne olacak? Hazreti Peygamber gerçekten bunu biliyor muydu ki biz de biliyoruz? Ve bilse bizim için bilmiyorum çok önemli olur muydu bu ya? Yani Esma-ül Hüsna'yı çocuğa bilmiyorum ezberletmek ne kadar doğru gibi geliyor bana. Allah inancı oluşturun. Yani gerçekten bütün din eğitiminin amacı bu olduğu için yani bunu yapmak ne kadar kolay olabilir? Burada tabii ki hoca bir demiş, inancı oluşturun geç demiş. Ondan sonra ne kadar kolay? Yani bu kolay bir şey değil ki.
أجدى تربويا أم الصراخ عليه ونكتفي بالصراخ؟ الجواب:
Eyvah.
الصراخ على الطفل دمار نفسي وهدم وجداني وعبث ببراءة الطفولة أكثر من 7 مرات من ضربه باليد.
Evet.
البعض منا يقول أنا ما أضرب، والله عمري ما ضربته، لكن
Bu çocuklara bağırmayan, çocukları dövmeyin gibi tavsiyeler modern dönemde gelmiş bir şey. Bak klasik çocuk eğitim kitaplarını açın. Sabuni'yi açın, Kabisi'yi açın, ne bileyim Cema'yı açın. Yani kimi açarsanız aç, bölümlerin bazılarında öğretmen öğrenci ilişkileri falan filan, ders adabı falan filandan bahseder. Bir bölümde de çocuğa nasıl dayak atılacağından bahseder. Çocuğa dayak nasıl atılması gerektiğinden, dayan şeklinden falan bahsedilir. Yani bu adam normal hayatında bu klasik eğitimi savunurken yani bu şekilde bu modernizme kayması bana da çok samimi gelmedi. Ben bu şekilde sınır çizenlere, yaş belirtenlere, travmacıları pek samimi bulmuyorum.
Hafızlık yaparken yediği dayakları anlattı Antep'te bir arkadaş da. Vallahi dedim ki yazık günah dedim ya. Eğer dedim sen dedim İslam'a dine düşman olmamışsan bu Allah'ın bir lütfu dedim ya. Yediği dayakları, baskıyı, hortumun içine bilyaları yerleştirip fantazi yapıyor diyor. Sabah namazını kılmamak için caminin tuvaletin camından kaçardım diyor. Yarım saat saklanırdım, geri gelip yatardım. Namaz 10 dakika sürecek. Ama inada yapıyormuş. Hepimiz o süreçlerde
Ben de dediğim gibi yurtta kalıyordum. Bu yurtta da gerçekten sabah namazı uygulaması bir işkenceydi gerçekten. Yani sabah namazına bir yarım saat önceden kaldırılırdı. Ondan sonra namazdan sonra belli ritüeller vardı bunların yaptıkları. Bunlar yapılırdı. Yani sabah namazından bir saat önce kalkıyorsun. Sabah namazından 2 saat sonra yatıyordun. Böyle tuhaf bir şeydi. O yüzden ben de gerçekten sabah namazı bir travma olmuş durumda gibi bir şey. Sabah ezanı okunurken sabah namazı vakti geldiği zaman veya o ara o saat aralıklarında bir ses çıksa hemen ben uyanırım. Böyle bir travma olmuş bende. Çünkü benim o zamanlar sabah namazına kalkarken kendisini din eğitimci diye düşünen, zanneden insanlar dayakla döve döve, bağıra bağıra, çağıra çağıra, ışıkları son ayar aça aça namaza davet ederlerdi.
Ondan hatta ben sabah namazına kalkarken hiçbir şekilde ışığı yakmam. Karanlık odada gider, abdest alır falan geri gelir kılarım böyle. Ya da camiye gittiğim zaman da ışığı ya çok fazla yakmamaya dikkat ederim. Böyle yani gerçekten bu çocuklara travma oluşturacak bir şey. Tabii genele vuramaz. Benim gibi olan kaç kişi vardır bilmiyorum. Bütün çocuklara travma oluşturmaz ancak ben de böyle bir travma oluşturmuştum. Son olarak da şu hocamız karpuz yokluyor. Bu kelek.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Gullü şifa ne diyor burada? Ayet bir şey söyle. Kur'an müminlere şifadır ve rahmettir falan bir şey söylüyor. Yani bilmiyorum böyle. <laughs> Bu Hindistan'da da vardı bunun örnekleri böyle. Hindistan'da da üstüne su serpiyorlardı falan bir şeyler yapıyorlardı. Yani bu rukiye olarak Hazreti Peygamber'in yaptığı ifade ediliyor hadislerde. Rukiye olarak Hazreti Peygamber bazı şeyler yaparmış hastalığı iyileştirebilmek için. Ancak yani baktığım zaman kafaya vurup ağzını parmağı sokmak neyi iyileştirebilir ya? Karpuz yoklama videosu olarak değerlendiriyorum bunu. Hoca kelek mi yoksa sağlam mı diye kontrol ediyor galiba burada. Dediğim gibi gerçekten ben sınır koyan, şu yaşlarda şu yapılması gerekiyor, şu yaşlarda şu yapılmazsa kritik dönem geçirmiş olur çocuğun bilişsel duygusal gelişimi zarar görür gibi ifadeleri ya da ne bileyim çocuklarda da şu travma oluşturur falan gibi ifadeleri ben kesinlikle doğru bulmuyorum. Her çocuk özel olabilir. Bazı çocuklar geneldir, bazı çocuklar özeldir. Bu bence benim tanımım. Yani hayatın ta içinden olmayan bir din eğitimi, çocuk eğitimi, herhangi bir şeyin eğitimi bence sağlıksızdır. Bence geçersizdir. <clears throat> Burada Jean-Jacques Rousseau'nun bir kitabı vardı, onu hatırladım. Orada kitabında Rousseau Emile eğitim verirken onu diyor bir tepeye çıkartın diyor. Çocuğunuzu da bir tepeye çıkartın. Tepeden diyor güneşin batışına uzun süre boyunca bakın diyor. Çocuğuna dönün ve şöyle söyleyin. Güneşin buradan battığını gördüm ancak dün buradan doğmuştu. Bu nasıl olabiliyor acaba diye söyleyin ve susun diyor. Çocuğun düşünmesini sağlayın. Bunun üzerinden kendi içine yorumlar yapabilmesini, merak etmesini sağlayın diyor. Ve şunu söylüyor. Çocuğunuz siz söylediği için değil, kendi merak edip araştırıp bulduğu için bilsin diyor. Bugünkü videolar bu kadardı. O zaman görüşmek üzere.